Herkese merhaba. Bugün sadece farla gözlerinizi belirginleştirebileceğiniz basit bir makyajla sizlerleyim. Fondötenimin kalıcılığını arttırmak için makyajıma bir bazla başlıyorum. Benefit'in Porefessional bazı gerçekten bu konuda çok başarılı bir baz. Şimdi fondötenimi uyguluyorum. Bugün fondötenimi nemli bir makyaj süngeri yardımıyla uyguluyorum. Böylece cildimde pürüzsüz bir görünüm elde ediyorum. Kaşlarımı her zamanki gibi Essence'ın kaş farıyla dolduruyorum. Ben bu far setin açık rengini kullanıyorum. Zaten koyu rengi kaşlarıma çok koyu geliyor. Makyajımı bir pudra yardımıyla sabitliyorum. Gelelim göz makyajına. Gölgeli bir göz makyajı yapmak istiyorum. Öncelikle paletimdeki açık rengi tüm göz kapağıma uyguluyorum. Sonra paletimdeki ışıltılı olan açık rengi ise kaş altıma uyguluyorum. Gözümün katlanma bölgesine açık böyle gölgelendirmek için kullanabileceğimiz gri alt tonlu bir kahverengini kullanıyorum. Çok az, belirli belirsiz bir şekilde sürüyorum. Daha sonra aynı karıştırma fırçasını kullanarak birazcık daha koyu bir kahverengi alıyorum. Onu da yine aynı bölgeye ama gözümün daha dış köşelerine doğru sürüyorum. Böylece biraz daha çekik gözler elde edeceğim. Son olarak gözlerimi belirginleştirmek için paletimdeki en koyu rengi kirpik diplerime uyguluyorum. Tabii farı uygularken benim gibi gözünüze sokmayın. Gözümün hem altına hem üstüne bu farı ince bir çizgi halinde sürüyorum. Eyvah geç kaldım bakışını da attıktan sonra rimelimi sürmeye başlayabilirim. Yüzüme renk vermek için Benefit'in Hoola Bronzer'ını kullanıyorum. Çok acelem olduğu için kendi içindeki fırçasıyla hemen yüzüme bir boyut kazandırıyorum. Sıra geldi allığa. Bugün allık olarak The Balm'ın Apple paletindeki iki tane rengi karıştırıyorum. Hemen aydınlatıcıyla devam ediyorum. Benefit'in High Beam isimli bu aydınlatıcısını gerçekten çok severek kullanıyorum. Aydınlatmak istediğim bölgelere pıt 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 yaparaktan sürüyorum. Ondan sonra da elimle yine pıt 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 yaparak dağıtıyorum. Artık rujla da makyajımı tamamlayabilirim.
Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, henüz YouTube kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.